İnançlı vatansever kardeşlerim, gerçek Müslüman kardeşlerim, gerçek bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı seven Müslüman kardeşlerim. Mecliste bizim olaylar gündeme geliyor. İnançlı, gerçek vatansever kardeşlerim yapmış olduğu araştırmalardan dolayı bir istihbarat bilgisiyle MHP'li ve diğer vatansever kişilere bazı bilgileri ulaştıracaklar. Ve bizim olaylar gündeme gelecek mecliste. Siz niçin Müslümansanız niçin gerçek bir Müslümanı katletmek istediniz? Yıllarca şayet siz gerçekte vatanseverseniz niçin gerçek vatansever bir kardeşimizi katletmek istediniz? İnkar edemezsiniz. 1992'de manevi emanetler ahir zamanda beklenen İslam'ın güneşi bu ülkede doğacaktı. Bu manevi emanetler 92'de Adana bölgesine melekler vasıtasıyla gelmiş. Bu hakikati öğrenen Siirt Tilo şeyhleri Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları arkasına savaş başlamış. 29 yıl boyunca hazırladığınız dosyalar örgüt mensuplarına hazırlanmış. İstihbarat hepsini tespit etti. Öyle bir şehit etmek istemişsiniz ki hiçbir din mensubunun yapamadığını. Kafasına silah dayamışsınız, sırtına bıçak saplamak istemişsiniz. Aile bireyleri bile bu vahşeti seyretmiş. Bu insanı biz öldüremiyoruz. Bunun üzerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası var. Ahir zamanda beklenen güneş doğsun diye. Ancak inançlı vatanseverler katliamını yapar diye terör örgütüne, PKK'ya ve FETÖ'cülere 4 tane hayali dosya hazırlamışsınız. Dosyada kullanılan kişilere baktık. Rezillikleri, şerefsizlikleri neyse o adamla gösterip o adamı öldüremeyince inançlı Müslümanlara katliamını yaptırmak istemişsiniz. Tarih boyunca böyle bir vahşet görülmedi. Kısa ve özetini geçiyorum. Hakkınızı helal edin. Dua edin. Mecliste gündeme gelecek ve araştırmaların sonucunda çok korkunç şeyler olacak. MHP ile AK Parti birbirine girecek. Özel harekatçılar, bizim gerçek Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, halk kitlesi ayıkacak. Çevremdeki insanların satıldığını tespit edecek. Hangi bölgedeysek bunların askerleri, FETÖ'cü, Süleymancı, şucu, bucu, bilmem neci maddi manevi bitirip saldırıya geçiyorlar. Yine son darbeyi Alanya'da şehitlerin anısına yapılan firmayı dağıttılar. Maddi manevi bitirip Adana bölgesindeyim. Onlar öldürmek için harekete geçiyorlar. Öldüremedikleri zaman dosya 4 devletin resmi kurumlarını kullanıp evrak üzerinde sahtecilik yapıp cezaevine öldürmeye çalışıyorlar. Sizden ricam dua edin. Son kurban ben kaldım. Ben Mehdi Aleyhisselam değilim, normal şeyh değilim, hoca değilim. Normal bir Müslümanım. Ama biz dünyaya gelmeden önce bizim müjdemiz gelir. Bize o gün için sahip çıkanlar o değerle buluşurlar.
Biz şehadet şerbetini dünyaya gelmeden önce içeriz. Çünkü insanlık adına seçilmiş kurbanlarız. Bizim adımız özgürlük savaşçıları. Kur'an'da methediliriz. Biz mala, mülke, makama, mevkiye bakmayız. Bütün peygamberler, veliler, salihler, sıddıklar insanlık için gelmişler. İnsanlık adına can vermişler. Biz de onlardan biriyiz. Yani şehitlik makamı insanoğluna verilebilecek en büyük şeref. Bu kadar şerefsizin içinde hele de hayal bile edemeyeceğiniz bir şey. Ama son manevi seti kapatıp hayat taşıyan kabloyu bağlayalım kıyamete kadar. 1860 yıl sonra Mehdi Aleyhisselam dünyaya gelecek. Ve bu asır gibi aynı hayat taşıyan kablo kopuk, manevi boşluk, o boşluğu oluşturan bütün alimlerin, hocaların, şeyhlerin kellesini vuracak Mehdi Aleyhisselam. Ve Müslümanların pis ameliyle dünyaya gelen Deccal'ı temizleyecek. 40 yıllık saltanat olacak. Kendisi son savaşçı. Son özgürlük savaşçısı olduğu için vefatından sonra 40 yıllık saltanattan sonra kıyamet kopacak. Mehdiler, kutuplar yalan söylüyorlar. Bazı hakikatler ayetlerde ve hadislerde açıklamamasının nedeni bu kafir ve münafıklar mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'dan aldıkları ilimle her şeyi yok ediyorlar. Örneğin Alanya'da şehitlerin anısına yapılan firmayı darmadağın edecekler. Önce Allah rızası için yapılan mescidi kirletecekler. Rahmet melekleri gelmesin, şehitlerimiz gelmesin de orada katliamı yapabilmek için Süleymancı cemaatinin itleri diyeyim, hoca değil, hocalara hakaret olur. Salavatlar getiriyorlar, Kur'an okuyorlar. Askeriye ile birlikte korka korka bir bayan, bir erkek mescide indirdiler. Mescidi kirlettiler, rahmet kesilsin de saltanatımız, zevk sefamız, sapıklığımız bitmesin. Yani bu ülkeye, dünyaya bu talimatı bilerek verenler sizce hoca mı, sizce Müslüman mı, sizce vatansever mi? Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Dua edin. Cenab-ı Allah'ın emriyle meclisten sonra hızlı bir hareket oluşursa bunlar bize setini oluştururlar. Kimse bundan sonra yaklaşamaz. Allah rızası için bir şeyler yapar. Manevi boşluğu kapatır. Hayat taşıyan kablo bağlanır. Kıyamete kadar insanlık ebediyen var olur. Bunlar da bedelini öder. Bunlar ondan önce bizi tanıyorlar. Maddi, manevi bitirdiler. Kıpırdama durumum dahi yok. Çevrende nerede Müslümanlar, nerede vatanseverler, hepsini satın aldılarsa, mürted olup dinden çıktılarsa, koskoca dünyada yapayalnızlık ve yapayalnızım şu an. Dua edin Cenab-ı Allah'ın emriyle bu kafirlerin, münafıkların, din düşmanların, vatan hainlerin dediği değil de Cenab-ı Allah'ın emriyle rahmet melekleri yeryüzüne yeniden gelsin, dünya dengesi normala dönsün. Biz de ahirete şehadet şerbetini içip gitmeyi Cenab-ı Allah bize de nasip etsin. Bu şerefi Rabbim nasip etti. Bu fani dünyada yüzümüz gülmediyse de bu şeref bana yeter.